Herkes hazırsa makarna yapmaya başlıyoruz. İlk makarnam. Aroması güzel, yağı az. Biraz zeytinyağı koyacağım. Ama gerçekten aroması çok lezzetli olmuş. Geliştireceğim kendimi. Biliyorsunuz benim için makarna yapmak çok zor. Vlog başlasın. Yeni bir gün. Meditasyon yapacağım. Meditasyon, yoga, günlük. Kendini seve dün yeni bir video koydum. Dur, onunla ilgili biraz konuşalım. Biliyorsunuz benim YouTube'da Kendini Sev adı altında bir üyelik sistemi ile oluşturduğum alanım var. Amacımız yoga halinde olmak. Yoga yapmak değil, yoga halinde olmak. Yoga halinde olmak nedir? Yaptığımız bir takım farkındalık, asana, ritüel gibi pratiklerle anda kalabilme, sorgulama, iyileşme, fark etme halleri diyebiliriz. E tüm bu saydıklarım nihayetinde kendini sevmeye ulaşıyor. Bu yüzden de adı Kendini Sev. Eğer beni başından beri takip ediyorsanız, bir dakika açayım yamuk. Mesela yamuk açıları taktığımı bilirsiniz. Bir başından beri takip ediyorsanız. Bu alanı açmayı ne kadar çok istediğimi biliyorsunuz. Bu alanı ben Ocak'ta açtım. Büyük bir heves ve heyecan içerisinde açtığım bu alanı birkaç aydır devam ettiremiyordum. Gerek bulunduğum psikolojik, gerekse alan açısından uygun koşullar yaratamadığım gibi sebeplerden ötürü bu alanı video koymayı biraz ertelemiştim. Tekrar bu alana dönmeye karar verdim ve dün de ilk videomu yükledim. Esnemekle ilgiliydi. Bir takım Yapıyorum. Aynı zamanda terapistimle beraber de yapıyoruz. Bana bir ödev verdi. Ben de kendini sev üyelerime verdim o ödevi. Şimdi size de birazcık ucundan bahsedeceğim. Çünkü siz de benim perilerimsiniz. <laughs> Kahvemi hazırlayayım. Yoga matımı da sereyim. Matta buluşalım, anlatayım. Aa, bu nasıl bir açı ya? Niye böyle oldu? Aa, şarj bitiyor. Şarj biterse telefona devam ederiz. Öncelikle sizi günlüğümle tanıştırayım. Ben çok fazla günlük tutardım. Lise çağıma kadar şunun gibi altı yedi defterim falan var. Sayfalar sayfalar sürekli yazarım ama en spesifik şeyine kadar. Mesela geçen gün de paylaştım story'de. Şöyle bir şey yazmışım. Başlık: bugün saçımı kestiriyoruz. Dün saçımı kestirecektim ama dershaneme geç kalırım diye kestiremedim. O yüzden bugün kestireceğim. Annemin okuldan gelmesini bekliyorum. Ödevimi yapıyorum bir yandan da, tam bitmedi ama az kaldı. Ödevim bitince saçımı keseceğim. Sonra arkadaşlarımla oyun oynamaya ineceğim. Biraz bilgisayar oynadım, biraz da televizyon izleyeceğim falanlı filanlı. Bu kadar ince detayına kadar. Sonra işte yeni bir paragraf. Bu arada ben sana hani hep hayatım roman diyorum ya. İşte roman olduğu için biraz karışık. Biliyor musun, benim annemle babam ayrıldı. Biz abimle beraber annemde kalıyoruz. Babam başka bir kadınla evlendi. <laughs> Bir de burada. Ay okudum böyle, o kadar içimi acıttı ki yani on yaşındayken yazmışım bugünü. iki bin üç senesinde yaşım da belli oldu. Eee... Yani çok üzüldüm ya. Küçük Hazal'a o kadar üzüldüm ki saçını kestireceğini anlatacağı bir günlük sayfasında ikinci paragraf aile travmasına dönüşüyor ve bunu o kadar düz cümlelerle anlatıyor ki. Bu arada biliyor musun, benim hayatım roman, işte bu yüzden biraz karışık. Annemle babam ayrıldı. Biz abimle beraber annemde kalıyoruz. Babam başka bir kadınla evlendi. Çok dramatik. O kadar derinden bir yerden anladım ki o Hazal'ı. Ve şunu fark ettim. Bazen o Hazal'ı unutuyorum. Sizde de oluyordur. İçimizdeki o küçük çocuğu, içimizdeki çocuğu. Unutuyoruz ya. Yani unutmadık mı hepimiz? Bence çok kolay unuttuk. Çok güzel, çok temiz bir şekilde unuttuk, kapattık onu. O neleri severdi, o ne yapardı, nelerden hoşlanırdı, nelere üzülürdü, nelere sinirlenirdi. Hiç düşünüyor muyuz? Yani onu önemsiyor muyuz? Onu, o aklımıza geliyor mu? Bence işte günlük yazmanın en güzel kısmı bu. Benim günlüklerim olmasaydı benim aklıma gelmezdi o küçük Hazal ve ne kadar vefasızım, ne kadar vefasızız. En çok da kendimize. Ben hani hep bunu derim yani zaten. Evet, ben gerçekten aileme, özellikle aileme yapıyorum çok. Abilerime. Bazen haftalarca aramadığım, sormadığım oluyor. Ya da yani annemi evet her gün ararım, sorarım ama anneme mesela çok acımasız davrandığım oluyor. En sert tarafımı hep anneme gösteriyorum mesela. Ve bunu biliyorum böyle olduğunu. O, onlar da biliyor benim bu huyumu. Yani bir şekilde bunu kabul edip anlaşıyoruz aramızda. Hani bunu ben güçsel olarak yapıyorum yani, bilerek yapmıyorum. Bilerek yaptığım bir şey değil. Ve düzeltmeye de çalıştığım bir, bir şey bu arada bir yandan da. Bu vefasızlığımı sevmiyorum. Biraz Babama çekmişim o konuda. Onları önemsemediğim için değil, bilmiyorum, bir vefasızlık var. Yani bu şey bir vefasızlık değil işte. Yani nasıl anlatabilirim ki bunu? Aslında az önce anlattım. Küçük Hazal'a da onu yapmışım. E ben kendimi sevmez miyim? Ben kendi küçüklüğümü, kendi içimdeki çocuğu hiç önemsemez miyim? Bunun üzerine düşmeye başladım son zamanlarda. <laughs> Biraz daha vefalı olmak istiyorum. Biraz daha görmek, gözetmek istiyorum. Özellikle kendimi, en çok kendimi. Yani küçüklüğümü, o küçük Hazal'ı. Burada neden sürekli buraya gösteriyorum? Sanki burada <laughs> oturuyor gibi. Çok üzüldüm yani ben o küçük Hazal'a. Ve aslında e, birçok böyle işte ezoterik çalışmalar yapan, spiritüalizmle ilgilenen bilir kişiler diyeyim. Şarjımız bitti. Buradan devam edelim. İçimizdeki çocuğu onurlandırmanın diyordum, hayat yolumuzda bize birçok güzel kapılar açacağını söylüyor. Ve aynı zamanda birçok çözülmez olayın anahtarı da o içimizdeki çocuktaymış. Yani aslında o içimdeki çocuk nasıl davranırdı, neleri ister, neleri istemezdi. Bunu kestirdiğin zaman ve ona uygun bir şekilde davrandığın zaman özüne uygun davranmış oluyorsun. Çünkü baktığında o senin en saf, en temiz halin ve en kötülüklerden diyeyim arınmış halin. O yüzden her şeyi aslında huzur ve mutluluk için istiyorsun çocukken. Bir düşünsenize çocukluk halinizi. Yeliz Ergün diye bir hanımefendiyi takip ediyorum. Bu çalışmalarla ilgili çok güzel demeçler veriyor. Günlük konusuna gelecek olursak da şimdi terapiye tekrar bağlayacağım. Bir dakika, sizi başka bir açıya alacağım. Hani gerçekten küçüklükte yazdığım gibi gün içinde neler yapıyorum? Bu yaptığım şey bana nasıl hissettiriyor? Adım adım hem eylemsel olarak hem hissel olarak yazmaya başladım. Bayağı da yazdım. Ve bir çalışmaya başladım. İşte tekrar terapiye geliyorum. Günlük motivasyon farkındalığı diye bir ödevim var. Gün içinde yaptığım şeyleri düşünüyorum. Ve bunları aslında daha farkındalık içerisinde yaparak neyin beni gerçekten motive ettiğini bulmaya çalışıyorum. Evet, bunun birçok kez farkında oluyoruz. Yani işte ne bileyim, yoga yapıyorum, motive oluyorum. Biliyorum zaten bunu. Ya da işte evde yemek yapıyorum. Bu beni çok motive ediyor. İşte spor yapıyorum, motive oluyorum. Evet, bunları biliyorum ama bunu yazarak kağıda döktüğünüz zaman, bilinçli bir şekilde yaptığınız zaman aynı zamanda o farkındalıkla doğacak olan güzellikleri de keşfetmiş oluyorsunuz. Çünkü kendinize şöyle sorular soruyorsunuz. Üç tane soru. Bir gün içerisinde şu an ne yapıyorum? Bunu neden yapıyorum? Ve bu yaptığım şey beni nereye götürüyor? Böyle üç tane sorumuz var. Ve yani aklınıza geldikçe yapabilirsiniz. Mesela bir tane okuyayım size. Terapiye gidiyorum. Neden terapiye gidiyorum? Kendimi anlayabilmek, ölçmeye çalıştığım konularda zorlandığım noktada yardım almak iyi hissettiriyor. Yaptığım şey beni nereye götürüyor? Daha bilinçli, daha normal bir farkındalık haline götürüyor. Çözemediğim noktalarda eskiden ah vah yaparken şimdi ise bazen çözememenin de normal olduğunu görebiliyorum. Her şey bir süreç. Mesela terapi almanın zaten beni motive ettiğini, beni mutlu ettiğini, iyi hissettirdiğini biliyordum. Ama bunun beni götürdüğü yol konusunda her şeyin bir şekilde normal olduğunu bana hissettirmesini bu motivasyonel farkındalık çalışması esnasında gördüm. Bu sayede aslında biraz daha yavaşlamayı öğrendim. Akışta kalabilmeyi öğrendim ve bu çok güzel hissettirdi. Öyle noktalayabilirim. Mesela daha normal şeyleri de baz alabilirsiniz. Demişim ki saç bakımına gidiyorum. Neden gidiyorum? Çünkü kendimle ilgilenmeyi, bakımlı görünmeyi seviyorum. Yaşıyormuşum gibi hissettiriyor. Hayatın kaosundan bir iki saatte olsa uzaklaşıyormuşum gibi. Peki bu beni nereye götürüyor? Kendimi bakımlı gördükçe motivasyonum artıyor. Bu sayede sanki daha farklı bir mücadele içine giriyorum. Auram değişiyor ve o depresif karamsar ruh halinden uzaklaşıyor gibi oluyorum. Gibi gibi örneklerle çoğaltılabilir. Bunu yapmak bana çok güzel hissettirdi. Hem bunu yapıyorum hem yandan günlük tutuyorum. Kendimi seve koyduğum Esnemek adlı videomda da bolca sohbet ederek bunu açıkladım. Podcast'ın videolu hali gibi oluyor oraya koyduğum videolar. Orası benim için daha sakin bir alan diyeceğim. Oraya koyduğum sohbet videoları ya da asana pratiklerimiz, yoga pratiklerimiz dönüp dönüp izleyebileceğiniz türden videolar. Buradaysa evet vlog içerisinde de bahsediyorum tabii ki size edindiğim tecrübelerden ama ama kocaman bir işte yirmi beş dakikalık videonun içerisinden beş dakikayı almanız gerekiyor burada. Orası dönüp dönüp izlemek açısından daha efektif oluyor bence. Eğer üye olmak isterseniz açıklamalar kısmına üye olabileceğiniz linki bırakacağım. Şimdi sizi kapatıyorum. Biraz kendime baş başa kalayım. Günlüğümü yazayım. Sonra içelim. Öptüm.
Nick? Have we got any of the posh crisps?
Dışarıya adım atıldı bir hafta sonra. Merve'yle yaptığımız on K adımlık yürüyüş harici gerçekten. Ay, bütün hafta boyunca evdeydim ve bizim kızlar geldi. Sahile iniyoruz. Kız, vallahi caddemin var ya şu sokaklarını çok seviyorum. Ben telefondan vlog çekmeye çok alıştım. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yorumlara yazın demiştim ama yorumlara seni çok seviyorum demekten başka bir şey yazmıyorsunuz. <laughs> Şımarığım der mi? Neyse şey, ciddiyim. Mesela bazen böyle kamerayı yanımda taşımaya utanıyorum ya. Mesela böyle telefondan o kadar da utanmıyorum çünkü biriyle FaceTime yapıyor gibiyim. Kendimle. <laughs> Bugün ben ne yaptım biliyor musunuz? Paris'e iki kişilik bilet ve otel rezervasyonu aldım ve yaptım. Evet, bunu yaptım. Annemle beraber Eylül'de bir aksilik çıkmazsa Paris'e gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Hem annemle beraber ilk defa böyle bir tatile çıkıyoruz. Hem de Paris'e ilk defa gidiyorum. Geçtiğimiz aylarda Fransa vizesine başvurmuştum artık Schengen'ime tekrar kavuşayım diye. Valla en yakın tarih Fransa'dan alındığı için açıkçası Fransa'ya başvurdum. Fransa'ya hiç gitmedim daha önce. Nitekim neyse işte çıktı, Eylül'e kadar vaktim vardı. Yani biraz mecburi bir gezi oldu aslında <laughs> benim için. Ama istiyordum da tabii yurt dışına çıkmak. Annemmiş yani nasibim vallahi. Anne kız Paris'e gidiyoruz. İnanır mısınız? Bakalım nasıl bir tatil olacak. Birkaç haftadır planlamaya çalışıyorum çünkü Yağmurların da düğünü var ve e, ben taşınıyorum biliyorsunuz. Size onu söyleyecektim. Bir şey oldu. <laughs> Ben Eylül'de İstanbul'a taşınıyorum. Öyle bir şey oldu. <laughs> Yani şimdilik bu kadarını söyleyeyim. Detayları sonra konuşuruz, tamam mı? Haftaya İzmir'e gideceğim. İşte Yağmurların düğün, hem eşyalarımı toplamak falan derken. Heyecanlı mısınız? Poz verin. <laughs> Instagram'ı açın.
Başım ağrıyor. Şöyle söyleyeyim. Ben kırmızı şarap savunucusuyumdur. Hep bir kırmızı mı beyaz mı muhabbeti geçer. Kırmızıdır yani o. Beyaz olur mu hiç şarap? Kırmızıdır. Ne olursa olsun savunucusuyum ben onun. Dün çok su içmedim mi diye bilmiyorum. Şurada bir minik ağrı var ama çaktırmamaya çalışıyorum. Çünkü mesela Buğçe'ye söylesem ki şu an başım ağrıyor diye kırmızı şarap yüzünden der. Çünkü sabah başım ağrıyor dedi. Kırmızı şarap sen başı ağrıtıyorsun değil mi dedi. Ben de dedim sen su içmedin hiç o yüzden dedim. Benim ağrımıyor hiç yazmışım. Şimdi ben bu kıza nasıl diyeyim başım ağrıyor diye. Şimdi böyle çok patatesli çok uyduruk bir şey yapacağım. Önce patatesleri haşlıyoruz.